Evet değerli arkadaşlar, bugün neredeyiz? Norveç'in başkenti Oslo'da. Bugün bir Mayıs. bir Mayıs kutlamaları nasıl oluyor? Ee, etkinlikler. Ee, onların buluştuğu Oslo merkezindeki bu e, alanda toplanıp konuşmalar yapılacak. Ee, nasıl yapıyorlar? Ee, izin alıyorlar mı, almıyorlar mı? İşçi hakları, yürüyüşler nasıl? Ortada polis var mı? Kavga var mı? Ee, kısaca bütün etkinlikleri size göstereceğim. Evet, biraz bilgi vereyim. Geçen sene de aynı bu alanda toplanıldı. İşçi bayramı demek bütün sendika başkanları kendi işçiler için hak yürüyüşü yapıyorlar. Yani işçilerden çok sendikacılar e, aktif oluyorlar. E, dile getiriyorlar. Hükümet de bunu oturduğu zaman e, onların dileklerini e, sendika başkanları aracılığıyla e, başarıyorlar. E, ne bir işçi e, darbe görüyor, ne bir işçi e, maruz kalıyor. Sadece eğleniyorlar. E, bir de bu e, alanda e, bir Mayıs'ta e, bütün e, parti genel başkanları gelip konuşuyor. Sağcısı da, solcusu da, dincisi de, komünisti de, e, en uç noktadaki e, e, sağcı parti bile burada işçi haklarını hep beraber bir arada konuşup e, elde ediyorlar. Evet, alanda ne barikatlar var ne polisler var. Birazdan burası tıklım tıklım dolacak. Evet, yavaş yavaş insanlar toplanıyor. Ee, bu arada e, burası tamamen merkez. Herkes evinde. Ee, yani bir Mayıs olmasına rağmen çoğu insan evinde dinleniyor. Evet.
Evet, bu da gördüğünüz e, kralın evi. Yani saray, kral sarayı. E, kral sarayının üstünde kırmızı bayrak varsa kral saraydadır. Eğer bayrak yoksa kral sarayda değil. Evet değerli arkadaşlar, iki saat geçmesine rağmen hala alana işçiler gelmedi. Ee, gelmek üzereler. Norveç demek Oslo demektir, başkenti. Başkentte de işçi hakları olsun, bir Mayıs olsun, hiç kısıtlama yok, yasak yok. Yasak olmamasına rağmen işçiler hala ortada yoklar. Bu bir nevi olarak işçi hakları verilmiş, işçiler olsun, insanlar olsun huzur içinde yeterli parayı alıyorlar. Onun için buralara kadar gelip de biz daha bunu istiyoruz deme e, lüksüne sahip değiller. E, ara ara gruplar gelecek. E, onlar da sendika grupları. E, gördüğünüz gibi halk memnun. E, kısıtlama yok. Dediğim gibi yani buraya birazdan toplanırlar ama e, Norveçlerden çok Filistin olsun, Kürtler olsun, Sri Lankalar olsun kendi haklarını savunmak için buraya alana gelirler. Ee, Norveç işçi kesimi, işçi bayramı eğleniyorlar. Yani zaten haklar neredeyse verilmiş. Biz hak, özgürlükler istiyoruz deme lüksü yok çünkü verilmiş. İnsanlar gülüyor, eğleniyor, yiyorlar, içiyorlar. Biraz da etrafı çekeceğim. Evet, bildiri dağıtıyorlar. Bu bildiriler de siyasi hiçbir zaman değil. Sadece kendi reklamını yapıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı bayraklar her yerde asılmış. Kırmızı bayrak demek işçi bayramı demektir. Televizyoncular hepsi buradalar. İnsanlar da yavaş yavaş geliyor. Evet. Gazeteciler, televizyoncular konuşmalarını yapıyorlar. Ee, bunlar da e, hastane e, sendikası, hastane işçileri. Öyle bağırıp çağırıp da biz bunu istiyoruz demiyorlar. Çünkü sendikacılar anlaşmışlar. Yeteri kadar parayı veriyorlar. Hiçbirisi perişan değiller.
Evet, şöyle biraz da yukarıdan çekeyim. Toplanacak alan burası. Hala insanlar yok. İşçiler yok. Karşıda gördüğünüz e, Sol Parti genel binası. Burası da sendika binası. Ama burada genelde sağcı solcu partilerin hepsi bir arada konuşmalarını yapıyorlar. Beraber kahve içiyorlar, gülüyorlar. Kimse kimseye karışmıyor. Evet, işçi bayramı sadece bir formalite icabı burada. Ee, çünkü e, devlet bütün işçilerin ne eksiği varsa eğitim olsun, e, onların e, gerekli besin olsun, maaşlar olsun, çok üstünde çok çok veriyor. İnsanlar burada bir Mayıs'ı sadece kutlamak için geliyorlar, hak aramak için değil. Yani hak aramak ayrı bir şey. Zaten haklar verilmiş. İnsanlar gülüyor. Sağcısı, solcusu, dincisi hepsi bir aradalar. Evet arkadaşlar, biraz daha çekim yapacağım. Ee, ne diyorlar? Ee, hiçbir zaman unutmayın. Ee, refah düzeyine ulaşmış ülkelerde bir Mayıs'ta kısıtlama yok, yasak yok. Hakkındır, gel, konuş, bağır, çağır. Ama o kadar işçi hakları verilmiş ki, insan hakları verilmiş ki adam sadece eğlenmek için buraya geliyor. Evet, şöyle de gösterelim. Evet, bunlar tamamen e, hastane sendikası. E, kendi reklamını yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Bunlar da e, Filistin'e destek olmak için e, sendika destek veriyor.
Evet. Yavaş yavaş geliyorlar bu alana. Ama dediğim gibi biz haklarımızı almak için buraya gelmiyorlar. Sadece eğlenmek için geliyorlar. Çünkü haklar verilmiş. Kıyaslama yapıyoruz bazen bizim devletimizle. Ayrı. Evet. Evet, alana giriyorlar. Bandosu. Evet, alan e, yavaş yavaş doluyor. Her bir bölge, her bir ilçe Oslo'nun kendi bandosu var. Kendi aktiviteleri var. Onun için bölmüşler. Kim nereye gelecek? Evet. Evet, açıklama yapılacak olan yer burası. Müzik bandosuyla, eşliğiyle insanlar bir Mayıs'ı kutlayıp eğleniyorlar. Evet değerli arkadaşlar, burada sendika olsun, bütün aktiviteler olsun, Filistin dayanışmasıyla beraberler. Şurada da yazıyor. Gaza için, tanınmış bir Filistin devleti için burada da konuşmalar yapılacak. Evet, canlı yayın, e, gazeteciler hepsi buradalar, televizyoncular.
Herkes bir alana toplanmış. Değerli arkadaşlar, burada sandalye koymuşlar. Yani birisi ön planda otursun diye değil de yaşlılar, ayakta duramayacak olan insanlar, herkes oturabilir. Ee, yani biz, bizdeki gibi baştakiler önde otursun, öyle bir şey yok. Sadece yaşlılar ayakta fazla durmasın diye masa koymuşlar, sandalye koymuşlar. Evet, demek ki yasak koymak çözüm değil. Ee, yeter ki insanların karnı doyursun. İnsanlar e, hiçbir olay yaratmazlar. Haklar verilmediği zaman, aç kalındığı zaman insanlar olay yaratır. Evet arkadaş, gördüğünüz gibi hiçbir yerde Norveç bayrağı yok. Sadece işçileri temsil eden kırmızı bayraklar var.
Og allierte. Mitt navn er Ingunn Gjerstad, jeg er leder for L O i Oslo. Takk for musikken, Oslo Janitsjar. Sammen med Sosialistisk Kor skal dere tonesette denne vår viktigste internasjonale kamp- og solidaritetsdag.
Evet, Genel DİSK Başkanı, Sendikalar Başkanı diyor, hepiniz buraya geldiniz, eğlendiniz, çok mutlu oldum.
Dagen minst lønn en kan leve av, uansett hvor en kommer fra, skal en ikke oppleve.
Evet, Ukraynalılar. Bu da Komala herhalde, bu da Irak Kürdistan'ı olması lazım. Karşıda Sri Lankalılar. Herkes kendi şeyine. Evet değerli arkadaşlar, konuşmaları biraz tercüme edeyim. Hani biz açız, haklarımızı verin, geçinemiyoruz, yok. Konuşmaları dünyada barış olsun, savaş olmasın, ee, insanlar birbirini öldürmesin gibi kelimeler kullanılıyor. İşçi bayramı ha, e, olmasına rağmen yani işçiler açtır, perişandır, şunu istiyoruz, o yok. Zaten verilmiş. Millet tamamen dünya eksenindeki insanların barış içinde yaşamaları için konuşma yapıyor.
L O-sambandet. Det er ikke et inntrykk, det er Faktum.
Evet değerli arkadaşlar, Norveç'te bir Mayıs nasıl kutlanır onu gösterdim. Bitti. Ee, bayağı şöyle iki saat, üç saat içinde ufak bir kalabalık. Ee, çok da güzel geçti. İşçi haklarından çok dünya eksenindeki e, savaşlar olmasın. Ee, işçi hakları zaten verildiği için tamamen bir eğlence. Yasak yok, polis yok, dövme yok, gidemezsin, yapamazsın yok. Onlar da açız demiyor. Çünkü verilmiş haklar. Evet, inşallah e, YouTube kanalıma Ramazan Ateş yazın, abone olun, takip edin. İyi günler.